İçin yine hem İstanbul'dan hem Ankara'dan ve yurdun diğer noktalarından yağışa ilişkin son durumu sizlerle paylaşıyor olacağız. Türkiye Drone Şampiyonası'nın ilk etabı Kastamonu'da düzenleniyor. iki yüz kırk kilometre hıza ulaşan dronlar kıyasıya mücadele ediyor. Şampiyonada ilk üçe giren sporcular drone milli takımına seçilecek. Boyutları küçük ama Formula bir aracı hızına ulaşabiliyorlar. Türkiye Drone Şampiyonası'nın ilk etabı Kastamonu'da düzenleniyor. iki yüz kırk kilometre hıza ulaşabilen dronlar kıyasıya mücadele ediyor. yirmi ilden kırk sekiz lisanslı sporcu şampiyonaya katıldı. Kendi tasarımları olan dronlarla yeteneklerini sergiledi. Parkuru en hızlı sürede bitiren otuz iki sporcu arasına girmeye çalıştılar.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir sezonunda Türkiye şampiyonu oldum. Bu sene de yine hedeflerim aynı ama bu sene aynı zamanda dünya şampiyonu olmak istiyorum. Onun için hazırlanıyorum.
Teknofest çerçevesindeki şampiyona bir ön eleme, iki etap yarış ve büyük final yarışından oluşuyor. Kastamonu'dan sonra Sinop ve Artvin'de yarışlar yapılacak. Final ise otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Samsun'da yapılacak.
Burada amacımız tabii her sporcunun amacı Türkiye birincisi ve ikincisi olabilmek ve bu sayede yine Teknofest bünyesinde yapılan Türkiye Dünya Drone Şampiyonası'na Türkiye adına katılmak.
Final yarışında dereceye giren ilk üç sporcu drone milli takımına seçilecek. Şampiyonada birinciye on beş bin, ikinciye on bin ve üçüncüye beş bin lira ödül verilecek.
Hata var, ben bunu düzelteceğim.